Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi tarafından Türkiye Öğretmenler Sendikası kurucusu Türk yazar Fakir Baykurt'un yirmi ikinci ölüm yıldönümü ile on beş yirmi Ekim Nutuk Haftası sebebiyle Atatürkçü Düşünce Söyleşi düzenlendi.
Tabii Fakir Baykurt'un hayatı, e, Fakir Baykurt'un Efkar Tepesi ile ilgili e, oratoryosu ve Fakir Baykurt'un e, Türkiye Öğretmenler Sendikası'nın kuruş süreciyle ilgili e, söyleşilerimiz e, olacaktır. Tabii burada e, bize katkı veren bütün e, demokratik kitle örgütlerinin e, temsilcilerine, sayın başkanlarına e, ve kişi ve kurumlara teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da bizim çalışmalarımız Atatürkçü düşünceyi yaşamak ve yaşatmak olacaktır. E, biliyorsunuz Atatürk'ün en önemli e, devrimi, Atatürk devrimi diğer adıyla aydınlanma devrimidir. Aydınlanma devriminin de en önemli mihenk taşlarından bir tanesi e, köy enstitüleridir. E, köy enstitülerinin yetiştirdiği en önemli eğitimci, yazar da Fakir Baykurt'tur. Bugün de onu anıyoruz. E, kendisini saygı e, ve rahmetle anıyoruz.
Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkışından bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar olan dönemi dört yüz belge ile büyük söylevinden anlatmıştır. Büyük devrimci, Cumhuriyeti, devrimi ve tüm çağdaş kazanımları emanet ettiği gençliğe hitabe ile söylevini tamamlamıştır. on beş yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi tarihleri arasında altı günde otuz altı buçuk saatte okuduğu söylevi Kurtuluş, Kuruluş ve Cumhuriyet'in ilk yılları için belgesel niteliğindedir. Nutuk, yok edilmek ve yurdundan sürülmek istenen bir ulusun varlık mücadelesinin destansı anlatımıdır. Atatürk gibi düşünüp Atatürk gibi hareket etmek temel dayanağımızdır. Atatürk'ün Cumhuriyetini en başta o emanetin bilincine eren, o emanetin sorumluluğuna varan genç kuşaklar yaşatacaktır. Atatürkçü Düşünce Derneği Edirne Şubesi Yönetim Kurulu olarak bize kuruluşu ve kurtuluşu anlatan ve yolumuzu aydınlatan söylevin doksan dördüncü yıl ışığının ulusumuza kutlu olmasını diliyoruz.